Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Oldukça vücut geliştirmiş bir geliş gelişmiş bir Melih ile karşı karşıyayız gördüğünüz gibi.
Artık sesim bile değişti artık. Steroid, steroidli Melih. Evet arkadaşlar, şu an üzerimde toplam on iki tane tişört var.
Mutant.
Hava sıcak.
Peki neden on iki tane gi-,
Gerçekten şu an fena geçireceğim birazdan.
Peki neden on iki tane tişört giydin?
Çünkü bugün bir rekor denemesi yapacağız. Bugünkü rekor denemesinde yarım dakikada, yani otuz saniyede benden sana kaç tane en fazla tişört verebiliriz? Yani kaç tane tişört değiştirebiliriz otuz saniyede, onu göreceğiz.
Yani sen çıkaracaksın, ben giyeceğim senin çıkardığın tişörtleri.
Evet, sen giyeceksin. Valla
otuz saniyemiz var. otuz saniye içinde kaç tişört değiştireceğiz? Bu rekorun sahibi,
Carson Parker adlı iki Amerikalı arkadaş. Onlar on bir tane yapmışlar. Bizde on iki tane var bende. Ya artık böyle çıplak çıp, yok yani işte çıplak kalırım.
hani ne olur ne olmaz çıplak kalmayayım diye on iki tane giydik rekoru kırarsak diye.
Rekor kırarsam çıplak kalacağım ama zaten bence çok zor kırmamız.
Evet.
Ama bakalım.
Evet, hazırsak o zaman bir başlayalım.
Bir dakika dur, şöyle bir ilki için bir şey yapayım. Oğlum bu çıkmaz da ki kolay kolay. Nasıl çıkacak anlamadım.
Bak ben sana taktiği anlatayım. Önce önden yukarı çekeceksin, sonra arkadan buradan çekerken ben senden alacağım.
Sağ arkadan.
Okey?
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Deneyelim bakalım.
üç
bir, hayır dur, üç sayı pardon. üç, iki, bir,
iki. Hadi hadi.
bir, iki,
üç. Çek çek çek.
dört. Oğlum çıkmıyor lan.
Önce önden yukarı, önden yukarı çek. İki tane çek.
Kaç oldu?
beş, beş, altı oldu da beş.
Gel gel. Bitti. Nasıl? Bitti mi? Yapma be.
<laughs>
Bakayım benden sana kaç tane geçmiş abi? Alttan say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş,
Fakat son turda bu ikili, yani şu yeşille mavi ikisi aynı anda geçtiği için onu saymıyoruz.
altı diyelim yine ya.
beş sayalım mı?
Sayalım yine sayalım. altı diyelim.
Ya sanki Guinness'e gönderiyoruz yani rekorlarımızı.
Gözünü seveyim. <laughs> Yine sekizini göndermesi altı zaten.
<laughs>
Onlar on bir yapmış. Bende bayağı daha tişört vardı arada.
Evet, daha bir, bir yarısı sende, yarısı bende.
Hala burada üç tane burada, iki tane de.
<laughs> Gördünüz. Evet.
Biz bu rekoru başaramadık arkadaşlar.
Evet, başaramadık ama bu arada gerçekten hava çok sıcak.
Gerçekten zor bir rekormuş.
Bu, bu hiç bunaltıcı ya, ölüyorum şu anda.
İşte ben de düşün dört tane daha fazla var bunda.
Ay.
O zaman hemen bu başarısız rekor denememize puan verelim.
Az oha, az oha, hak ettik biz.
Az oha verelim arkadaşlar. Ne yazık ki az oha hak ettik. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak Cem'e yaptığım hipnoz şakasını bulabilirsiniz. <laughs> Gerçekten korktu Cem. Tam burada izlediğiniz çok güzel şaka olmuştu.
Evet.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.